Arkadaşlar merhaba, şimdi sizlere tablete YouTube aracılığıyla müzik indirmeyi göstereceğim. YouTube'a girmiyoruz arkadaşlar. Yanlış yaptım, çıkayım hemen. Bir çek şunu. Heh, hemen Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Şimdi Hunger Shark indirmiştim. Burada giriyorum. Tövbe diyoruz. Buraya da YouTube M P üç dönüştürücüye giriyoruz. M P üç dönüştürücü. Buna tıklıyoruz. Şimdi YouTube'a bir gireyim önce. Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi ben hangi hangi müziği indireyim acaba? Gülşen Dandan indirmek istedi canım ya. Abo. Hmm. Dandan yazalım. Zaten daha önce izlenmişti. Giriyorum. Hemen arkadaşlar, bu tabletteki gibi değil. Paylaş düğmesine tıklıyorum. Paylaşmayacağım tabi. Bunu bağlantı adresini kopyala diyoruz. Buradaki artıya tıklayıp M P üç dönüştürücüye giriyoruz. Şimdi buradaki değil arkadaşlar. Bunu önce bir silelim. Biz bunu yapıştır. Yapıştır diyorum. Videoyu dönüştür diyor. Video işleme diyor. İşleme yani. Şimdi download diyoruz. İndiriliyor şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar indiğinde ben başlatırım. Şimdi önce bir durdurayım derseniz videoyu. Ya da o olana kadar sizinle bir Agari oynayalım. Daha yeni başladı arkadaşlar. Bilgisayardaki gibi biraz değil arkadaşlar, bu farklı. Bilgisayarda heh, indi. Tamam. Oynayamayacağız arkadaşlar. Üzgünüm. Zaten ben çok sevmiyorum. Geçsin diye. Ha, indi. Dur şimdi. Şu indi, buna tıklayalım hemen. Şunu kullanarak tamamla. Sadece bir kere diyoruz. Hiçbir kusuru yok arkadaşlar.
Soğudu havalar burada.
Böyle arkadaşlar. Bu zaten indi arkadaşlar. İlla ona tıklamamıza gerek yok. Onu sildim. Şimdi ben onu nereden bulacağım? Giriyorum hemen müziğime. Gülşen Dandan.
Ya beni gelip alırsın burada.
D J gibi oldum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.